Yazdığınız bir e-postanın ya da şey sıradan bir mesajın parmak iziniz kadar benzersiz olabileceğini hiç düşündünüz mü? Seçtiğiniz kelimelerin, kurduğunuz o cümlelerin sizi nasıl ele verebileceğini.
İnanılmaz bir fikir aslında. Bugün F B I tarihinin en uzun ve en maliyetli insan avının tam merkezine iniyoruz. Tam on yedi yıl süren bir kovalamaca. Fail, Unabomber. Ardından neredeyse hiç iz bırakmıyor, kurbanlarını rastgele seçiyor ve bombalarını takip edilemez malzemelerden yapıyor. Bir hayalet gibi adeta.
Kesinlikle. Ve bu amansız faili yakalatan şey ne bir D N A örneği ne de bir parmak iziydi. Onu ele veren otuz beş bin kelimelik bir metin ve dilin ta kendisi oldu.
Bu gerçekten de modern kriminoloji tarihinin en, e, en ilginç vakalarından biri. Bu incelemede Ted Kaczynski adındaki bu gizemli bombacının kimliğinin kendi kaleminden çıkan kelimelerle nasıl deşifre edildiğini ortaya çıkaracağız.
Elimizdeki kaynaklar da oldukça çeşitli sanırım.
Evet, F B I'ın kendi raporları, davada çalışan adli dil bilimcilerin analizleri, Kaczynski'nin yazdığı on beş Manifesto ve tabii ki kardeşinin anıları var. Buradaki amacımız idiolekt dediğimiz o dilsel parmak izinin somut bir kanıta nasıl dönüştüğünü adım adım göstermek.
Harika. O halde işe en başından, o on yedi yıllık çıkmazdan başlayalım. Unabomber'ın eylemleri ilk başladığında F B I'ın karşılaştığı tablo tam olarak neydi? Yani onları bu kadar uzun süre çaresiz bırakan neydi?
Her şey bin dokuz yüz seksen sekizde Chicago'daki bir üniversite kampüsüne bırakılan bir paketle başlıyor ve bin dokuz yüz doksan beşe kadar devam ediyor. Tam on altı bombalı saldırı. Hedefte üniversiteler ve havayolu şirketleri var. Sonuç ne? üç ölü, yirmi üç yaralı ve ülke çapında bir panik.
Ve olay yerinde hiç delil yok, değil mi? En büyük sorun bu sanırım.
Kesinlikle. Kaczynski inanılmaz titizdi. Bombalarını kendi deyimiyle hurda malzemelerden yapıyordu. Yani bir çivi, bir tahta parçası, boru, hırdavatçıdan bulabileceğiniz şeyler. Seri numarası yok, belirgin bir iz yok, parmak izi yok, D N A yok. Adeta bir hayaletti.
Peki on yedi yıl boyunca F B I'nin elinde somut neredeyse hiçbir şey yoksa profil uzmanları ne yapıyordu? Yani masadaki ilk teoriler neydi? Kim olduğunu düşünüyorlardı bu adamın?
İşte soruşturmanın yıllarca yanlış yöne gitmesinin sebebi de bu ilk profilleri oldu. Ellerindeki tek ipucu bombaların bazı parçalarının el yapımı ahşap kutulardan çıkmasıydı. Bu yüzden failin e, muhtemelen bir havayolu şirketinde çalışan, mavi yakalı, lise mezunu bir teknisyen olduğunu düşündüler.
Eğitim seviyesi düşük biri yani. Aynen öyle. Sosyal becerileri zayıf biri diye düşünüyorlardı. Oysa karşılarındaki kişi bu profilin tam tersiydi. Harvard mezunu, matematik doktorası yapmış, Berkeley'de ders vermiş bir dahi.
Bu hatalı profil soruşturmayı yıllarca oyaladı. Ve bu dahi bin dokuz yüz doksan beş yılında inanılmaz cüretkar bir hamle yaptı. Soruşturmanın seyrini tamamen değiştiren o adımı attı.
Kesinlikle. The Washington Post ve The New York Times gibi ülkenin en büyük gazetelerine bir mektup gönderdi. Teklifi şuydu. Endüstri Toplumu ve Geleceğe adını verdiği o otuz beş bin kelimelik manifestosunu kelimesi kelimesine yayınlarlarsa saldırılarına son verecekti. Bu F B I için inanılmaz bir ikilem.
Eşi benzeri görülmemiş bir durum. Yani bir yanda bir teröristin taleplerine boyun eğip ona ulusal bir platform sunma riski var. Bu başkalarını da cesaretlendirebilir. Diğer yanda ise yeni saldırıları önleme ve belki de e, faili yakalamak için ilk somut ipucunu elde etme fırsatı. Çok zor bir karar olmalı.
F B I içinde dev bir tartışma yaşandı. Bir taraf, bir teröristle pazarlık yapılmaz, ona istediği kürsüyü verirsek bu işin sonu gelmez diyordu.
Haklı bir argüman.
Çok haklı. Diğer tarafsa, bu adam on yedi yıldır yakalanamıyor, insanlar öldü. Eğer bu metni yayımlamak tek bir hayatı bile kurtaracaksa bu riski almalıyız diyordu. Sonunda daha fazla can kaybını önleme sorumluluğu ağır bastı ve manifestonun yayımlanmasına izin verildi. Tek bir umutları vardı. Birinin o yazı üslubunu tanıması.
Aynen öyle. O otuz beş bin kelimenin içindeki o kişisel dili, o imzayı birinin fark etmesi. Ve manifestonun yayınlanmasından kısa bir süre sonra o bekledikleri telefon geldi. Ama arayan kişi hiç beklemedikleri biriydi. Binlerce anlamsız ihbarın arasından sıyrılan bir telefon.
Evet, F B I'nin ihbar hatları kilitlendi. Herkes komşusunu, eski eşini, sevmediği patronunu ihbar ediyordu. Ama okyanustaki o damla Linda Patrick adında bir kadından geldi. Manifestoyu okurken bazı ifadelerin kocasının uzun süredir toplumdan kopuk yaşayan abisi Ted'in üslubuna benzediğini fark etti.
Ve kocasını David Kaczynski'yi metni okumaya ikna ediyor.
Evet.
David Kaczynski için hayatının en zor anları başlamış olmalı. Bir yandan kan bağınız olan abiniz, diğer yanda ise onun potansiyel olarak işlediği korkunç suçlar. İnanılmaz bir ahlaki ikilem.
Kesinlikle. David metni okuduğunda adeta yıkılıyor. Sadece fikirler değil, belirli kelime seçimleri, cümle yapıları, abisinin ona yıllar önce yazdığı mektuplardaki dilin aynısıydı. Hayatının en zor kararını vererek F B I ile temasa geçti ve onlara karşılaştırma yapabilmeleri için abisinin eski mektuplarını teslim etti.
İşte bu noktada soruşturmanın seyri tamamen değişiyor ve sahneye adli dil bilim çıkıyor.
Aynen öyle.
Peki bu mektuplar ellerine geçtiğinde dil bilimciler tam olarak neye baktılar? Yani manifestodaki hangi kelimeler, hangi cümleler bir anda şey, kırmızı bayrakları kaldırdı?
Burada idiolekt dediğimiz kavram devreye giriyor sanırım. Bu tam olarak ne demek?
İdiolekt her bireyin kendine özgü bir dil kullanımı olduğu fikrine dayanır. Tıpkı parmak izimiz gibi dil kullanımımız da benzersizdir. Kelime seçimlerimiz, cümleleri nasıl kurduğumuz, sevdiğimiz deyimler.
Sık yaptığımız yazım hataları bile mi?
Kesinlikle, onlar bile. Bütün bunlar kim olduğumuza dair ipuçları taşır. Aldığımız eğitimle, büyüdüğümüz coğrafyayla, yaşımızla şekillenir. F B I ajanı James Fitzgerald ve ekibinin görevi de Unabomber'ın manifestodaki imzasıyla Ted Kaczynski'nin mektuplardaki imzasının eşleşip eşleşmediğini bulmaktı.
Yani samanlıkta iğne aramak gibi bir şey. otuz beş bin kelimelik bir metin. İlk buldukları somut bağlantı neydi?
İlk ve en şaşırtıcı ipuçlarından biri Kaczynski'nin kullandığı argo kelimelerdi. Manifesto doksanların ortasında yayınlanmış olmasına rağmen yazar kadınlardan bahsederken broad ve chick gibi ifadeler kullanıyordu.
Hmm.
Bu kelimeler bin dokuz yüz altmışlarda çok popülerdi ama doksanlarda gençler tarafından neredeyse hiç kullanılmıyordu. Kaczynski toplumdan kopsa da diline bin dokuz yüz altmışların kehribarı sinmişti. Bu küçük detay analistlerin failin yaşını tahmin etmelerini sağladı ve o genç işçi profilini tamamen çöpe attılar.
Bu inanılmaz. Sadece iki kelime yıllardır süren bir profili alt üst ediyor. Peki başka neler buldular? İmla hataları gibi daha teknik detaylar da var sanırım.
Evet ve bu detaylar çok daha spesifikti. Kaczynski mesela İngilizce'deki willfully kelimesini tek L, clue kelimesini ise clue şeklinde yazıyordu. Bunlar ilk bakışta yazım hatası gibi görünebilir ama değildi.
Değil miydi?
Hayır, araştırınca bunun bin dokuz yüz kırklar ve ellilerde Chicago Tribune gazetesinin benimsediği eski imla kuralları olduğunu keşfettiler. Bu küçücük detay yazarın çocukluğunu Chicago'da geçirdiğine dair çok güçlü bir kanıttı.
Parçalar birleşmeye başlıyor. Failin yaşını tahmin ettiler. Çocukluğunun geçtiği şehri buldular. Ted Kaczynski'nin geçmişiyle birebir örtüşüyor.
Kesinlikle. Buna bir de coğrafi bir ipucu daha eklendi. Manifesto'da geçen "in the Sierras" ifadesi de dikkat çekiciydi. Normalde Sierra Nevada dağları özel bir isim olarak kullanılır.
Evet.
Ama Kaczynski bu ifadeyi sanki genel bir dağlar anlamında kullanıyordu. Bu da dil bilimcilere göre batı yakasında, özellikle Kuzey Kaliforniya'da bir süre yaşamış birine işaret ediyordu. Ted Kaczynski'nin hayatına baktığımızda ne görüyoruz? Chicago'da büyümüş, bir dönem Berkeley'de profesörlük yapmış.
Dilsel parmak izi resmen onun hayat yolculuğunun haritasını çıkarıyor.
Aynen öyle. Ama tüm bu kanıtların yanında savcıyı o kritik arama iznini çıkarmak için ikna eden asıl delil, Neredeyse komik denebilecek kadar tuhaf bir detaydı. Tersine çevrilmiş bir deyim.
Tam olarak öyle. Bu davanın kilit noktası oldu. Manifestonun bir yerinde şöyle bir cümle geçiyordu. You can't eat your cake and have it too. Yani pastanı hem yiyip hem de ona sahip olamazsın.
Bu kulağa biraz garip geliyor. Genelde tam tersi söylenir, değil mi? You can't have your cake and eat it too şeklinde. Aynen. Hem pastam dursun hem karnım doysun olmaz gibi bir anlamda. Kaczynski bu deyimi yanlış kullanıyordu ama onu özel kılan şey bu değildi.
Neydi peki?
Onu özel kılan iki şey vardı. Birincisi, Kaczynski'nin kullanımı aslında deyimin tarihsel olarak doğru olan on altıncı yüzyıldaki orijinal versiyonuydu. Yani bu bir cehalet hatası değil, tam tersiydi. İkincisi ve en önemlisi ise James Fitzgerald, Ted Kaczynski'nin kardeşine yazdığı eski mektupları incelediğinde ne buldu dersin?
Aynı deyimi mi?
Aynı, hatalı deyimi harfi harfine aynı şekilde kullanmıştı.
Bu inanılmaz bir detay. Yani savcıyı ikna eden şey D N A değil, on altıncı yüzyıldan kalma bir deyimin artık kullanılmayan bir versiyonu mu oldu?
İşte bu, dil bilimsel kanıtın gücünü gösteriyor. Savcı başta tereddüt etmişti. İnsanların yazı stilleri benzer olabilir, diyordu. Ancak Fitzgerald bu deyimin kullanım sıklığını istatistiksel olarak ortaya koydu. Milyonda bir görülebilecek bir tesadüftü bu.
Tesadüfle açıklanamayacak kadar güçlü bir bağlantı yani.
Kesinlikle. Bu artık bir katilin imzasıydı ve yargıç için arama iznini imzalamaya yetecek o makul şüphe seviyesini sağlıyordu.
Ve son olarak manifestonun genel üslubu da var. Kullanılan kelimeler, cümle yapıları, bunlar da ilk profille tamamen çelişiyordu değil mi?
Tabii ki. Metin, surrogate activity, tautology gibi son derece akademik ve felsefi terimlerle doluydu. Cümleler karmaşıktı. Bu metni yazan kişinin eğitimsiz bir işçi olmadığı, aksine bir entelektüel olduğu çok açıktı. Bütün bu dilsel kanıtlar bir araya geldiğinde artık şüpheye yer kalmamıştı.
Ve üç Nisan bin dokuz yüz doksan altıda bu kanıtlarla donanmış F B I ajanları Montana'daki o küçük kulübeye baskın düzenledi. İçeride buldukları manzarayla da tüm şüpheler doğrulandı sanırım.
Hem de nasıl? Kulübede bomba yapım malzemeleri, kimya kitapları, kırk bin sayfalık el yazması günlükler ve en önemlisi postalanmaya hazır tamamlanmış bir bomba buldular. Manifestonun orijinal daktilo edilmiş kopyası da oradaydı.
Ve F B I tarihinin en uzun insan avı kelimeler sayesinde sona erdi.
Aynen öyle. Kaczynski şartlı tahliye imkanı olmaksızın ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı.
Peki, tüm bunların anlamı ne? Bu vaka bize ne anlatıyor? Bana göre en ileri adli teknolojilerin çaresiz kaldığı bir gizemin, insan doğasının en temel unsurlarından biri olan dil tarafından nasıl aydınlatılabileceğini gösteriyor.
Kaczynski, toplumdan kaçıp o kulübede kimliğini silebileceğini düşündü. Ama unuttuğu bir şey vardı. Unuttuğu şey, nereye giderse gitsin dilini de yanında götürdüğüydü. Ve o dil, onun tüm kişisel tarihini taşıyordu. Chicago'daki çocukluğunu, Harvard'daki eğitimini, bin dokuz yüz altmışlardaki gençliğini. Dilsel parmak izi, görünmez bir mürekkeple her yazdığı kelimeye işlenmişti. En güçlü silahı, sonunu getiren kanıta dönüştü.
Kendi kelimeleriyle kendi tuzağını kurmuş oldu.
Bu inceleme gerçekten de önemli bir soruyu gündeme getiriyor. Teknolojiden ve modern toplumdan bu denli nefret eden bir adamın, onu ele veren şeyin tam da bu toplumun ve kültürün ona öğrettiği dil olması ne kadar ironik, değil mi? Toplumdan kaçabilirsin ama onun dilinden kaçamazsın.
Bu en büyük ironi. Topluma karşı savaşını kelimelerle yürüttü ve yine o kelimelerle yenildi. Bu dilin ne kadar kişisel ve ifşa edici bir araç olduğunun en çarpıcı kanıtlarından biri.
Bu hikayeden sonra yazdığınız metinlere bir daha aynı gözle bakabilecek misiniz? Gün içinde gönderdiğiniz o sıradan mesajlar, kullandığınız o alışıldık ifadeler sizin hakkınızda ne gibi sırlar barındırıyor olabilir? Üzerinde düşünmeye değer.